E, ve gruptan çıktı.
Valla Schneider e, final oynama ihtimali var dedim.
E,
Bugün iyi oynadılar.
Söz veriyor musunuz? Söz! Söz mü? Söz! Söz mü? Söz!
Business Cup iki bin on dördün artık final mücadelesi öncesi son elli birinci dakikasından herkese merhabalar. Yanımda yine Şenyurt'la, Sencer Şenyurt'layız. Kendisini yakinen de tanıyorsunuz artık hem elli birinci dakika programımızdan hem farklı açı kameralarından hem de basın toplantılarından tanıdığımız bir isim Sencer. Nasıl Sencer?
İyiyim Sayın Nalbant, sen nasılsın?
Bizdeyiz çok şükür. Güzel bir yarı final geçirdik. Bir iki talihsiz olaylar oldu ama yarı final stresidir. Ben normal karşılıyorum bunları. Hemen istersen yarı final mücadelelerini, bir skorlarını verelim. Gerçi artık izleyenlerimiz biliyorlar kimlerin finale çıktığını ama yine de biz hatırlatalım.
Yakından takip edenler.
Deloitte beş, Eroğlu iki, İstaç dört, M N G bir olarak sonuçlanmıştı. Kısaca istersen yarı final maçlarına değinelim. Önce Deloitte Eroğlu maçıyla başlayalım. Ben ilk başta sözü sana vermek istiyorum Sencer.
E, Deloitte Eroğlu maçında e, ö- öncelikle tahmini tuttuğu için seni e, tebrik ediyorum. E, fark üç olur dedin.
Alıştığım bir şey. Alıştı.
<laughs>
Geçen senelerden beri hiç yanılmıyorum tahmin konusunda.
E, Deloitte tabii ki e, her zamanki oyunu sergiledi. Eroğlu'na biz e, söylemiştik yedi kişiyle sekiz kişiyle gelmekle bu iş olmaz. Yarı final gitmez dedik. Dediğimiz gibi oldu. Eroğlu iyi mücadele etti ama e, tabii Deloitte daha çok isteyen taraftı. Yani gerek kadro yapısı olsun, gerek e, işte e, işi ciddiye alma olsun. Daha çok istiyordu. Bence ben fazla deyim yani e, mek istemiyorum çünkü final daha heyecanlı geliyor bana. Deloitte istedi ve istediğini rahatça aldı. Eroğlu fazla direnemedi.
Geçen haftaki bahsettiğimiz aslında çoğu olay gerçekleşti diyebiliriz. Yani şimdi baktığımızda Eroğlu'nun direnemeyeceği, bir yere kadar direnebileceği, işte Özcan'ın, keza Müjdat'ın, hani bu tip isimlerin bir yere kadar takımı taşıyabileceğinden bahsediyorduk. Ki nitekim bu da oldu aslında. Deloitte'e gelince hani geçmiş dönemlere göre hani daha mı iyi oynadı? Aslında daha iyi oynamadı. Daha rahattı çünkü. Onlar da maça biraz şey çıktılar, rahat çıktılar. Yani çünkü Eroğlu'nu yenebileceklerine kafada inanmışlardı. Yani o psikolojiyle çıktılar. Ki nitekim dediğin gibi çıktılar, rahat bir galibiyet aldılar.
Bir de şunun avantajı var. E, Deloitte yani her maçtan önce rakibini analiz ediyor. E, Eroğlu ise sahada görelim diyor.
Çok iyi bir teknik direktörleri var.
Evet.
Yani bence bir teknik direktör farkı ortaya çıkıyor burada yani.
Var. Yani biraz hani Eroğlu'nu buradan şey yapmak gibi olmasın ama e, ha- normal halı sahaya geliyormuş havasında Eroğlu.
Ona finalde değineceğim. O, o final yorumlarımda var. Yani, yani Deloitte açısından konuşuyorum ama Eroğlu'nun dediğin noktalarda sıkıntıları var ya. Yani hakikaten ya şu takım finale çıkabilirdi ama kadro zaaflığı. Yani geçen hafta işte kırmızı kart gören oyuncunun yerine bu hafta bir oyuncu geliyor. İlk defa görüyoruz hepimiz.
Evet.
Yani takıma daha alışmamış, hiç uyum yani yok.
Çok büyük uyum sorunu var. Yani olmayacağı baştan belli. Yani balık baştan kokardı.
Belliydi.
Burada da koktu.
Evet.
Geliyoruz İstaç M N G maçına. Önce sözü sana veriyorum yani. Sencer.
Ee, öncelikle tabii geçen hafta burada bir iddia yemiştik.
Bu arada huzurlarınızda Sencer arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Çok lüks bir restoranda kendisi bana balık ziyafeti çektirdi. Hani kendisine çok teşekkürlerimi de iletiyorum buradan.
Ee, rica ederim, afiyet olsun ne demek diyelim. Ee, M N G'ye ağır eleştirilerim olacak tabii ki haklı olaraktan. Ama, e, Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım. İstaç, e, bu sene geçen sene olduğundan daha, daha iyi. Yani en azından şunu söyleyebiliriz. Yani, e, merakla beklediğimiz, biz hep basın toplantılarında biz yüzde on, yüzde yirmi ile oynuyoruz aslında dedikleri. E, İstaç tam kapasitede bence oynamaya başladı ve bu da bize yani gerçekten bir seyir zevki veriyor. E, M N G konusunda ise, e, M N G bugün bence geçen haftadan, e, Ejot maçından sonra, e, Şükrü'ye çok güvendiler. E, ileride tekrar uzun pas yaparaktan işte Şükrü'nün topla buluşmasını, e, işte sallamaya çalıştılar ama tabii ki olmadı. Papaz her zaman aynı pilavı yemez.
O hesap oldu. Ya aslında bu maçta şöyle bir şey de ben değinmek istiyorum. Yani şimdi M N G takımı geçen hafta Şükrü'yle güldü dediğim gibi ama yani şimdi Şükrü'yle ben maç sonunda da konuştum. Kendisinin söylediği bana şuydu. Yani rakibin savunma oyuncuları dedi çok fizikliydi bana göre dedi. Yani ben bir yere kadar mücadele edebilirdim dedi. Ki nitekim bu da oldu yani. E, rakip zaten iyi bir takım. Yani bu takımı uzun topla yıkman zaten zor. Hani bugüne kadar hani o takdir ettiğim Suat Hoca'yı burada biraz eleştireceğim. Hazıra kondu.
Evet.
Hani geçen hafta o oyunu o şekilde kazandım. Bu hafta da bu şekilde kazanırım ama maça çıkmadan önce de sanki hani Suat Hoca belki takımı motive etti ama kendi kafasında da maçı kaybetmişti ya.
Ee, şöyle bir şey var. Ben Suat Hoca ile maç öncesinde görüştüğümde, e, İstaç'a göre hani oyun değil kendi oyunlarını oynayacaklarını da bana belirtmişti. Ama, e, şöyle bir klasik vardır. Tamam, e, kendi oyununuzu oynayabilirsiniz ama rakip sizden güçlüyse geride kapanır ve kontra oynarsınız. Ki İstaç'a karşı bütün takımlar bunu yapıyor.
Akıllı bir taktik yani.
E, yani İstaç havadan uzun toplarla geleyim, kafayı vurayım, atayım.
E şimdi yani yalan yok bak şimdi Osman, Sertan, keza Sezgin.
Yani kalecileri uzun boylu.
Ya bu isimler hani uzun toplarla yıkamazsın.
Yemezler, bırakmazlar.
Yani adamlar yani kafa toplarının çok iyiler. Yani hava toplarında çok iyi adamlar. Durdurulması da zor isimler baktığımızda. Yani İstaç sonuna kadar hak etti. Yani burada tabii ben bana çok kızıyorlar İstaç'ın kenar yönetimi bu konuda ama yani Feridun da iyi topçu abi ya.
Evet. Evet.
Yani bana diyorlar ki Feridun, Feridun sizlere ne veriyor?
Ya Fer-, Feridun'un hakkını vermek lazım.
Neler teşvik ediyor da hani siz sürekli onu övüyorsunuz ama ya şimdi hani göz ve nizam var. Lafı burada cuk diye oturuyor.
Evet.
Ya şimdi bir bak Allah aşkına ya.
Adam neler, sahanın her yerinde koştu, bastı, attı, kafa topu attı, ne bileyim yani yapabileceği her şeyi yaptı yine sahada. Hırslı da.
Yeri geldi defanstaydı, yeri geldi forvetteydi yani desek. Yani sahada e, adım basmadık yer bırakmadı. Bu belki en doğru e, betimlemedir Feridun adına.
Şimdi yarı final maçları bu şekilde oynandı. Yani keyifli, güzel maçlar izledik. Ee, zaman zaman gerilimli dakikalar da oldu ama yarı final heyecanı. Hani bu tip olaylar olur ama sonuçta sükunete, sükunete bağlandıktan sonra da hiçbir sorun yoktur.
Alıştığımız artık
Gelelim artık İstanbul'un en büyüğünün belli olacağı maça. Yani Business Cup iki bin on dört bahar döneminin final maçına, Deloitte'la İstaç maçının analizine ve yorumlarına.
final maçına.
Önce seni dinlemek istiyorum. Ardından kendi yorum ve maçın üzerine yine konuşuruz.
Şunu söyleyeceğim. E, beklenen gün geldi çattı desek e, en güzel yorumdur. E, üç iki biten maçtan sonra Deloitte'da e, artık hani tekrar karşılaşalım, tekrar karşılaşalım, tekrar karşılaşalım diye e, sürekli olaraktan bir istek oldu. Bu istek işte finalde istiyorlardı bir de. Ben bunun artı bir moral avantajı olacağını düşünüyorum en azından e, Deloitte adına. E, Deloitte iyi takım. Yani fena takım değil, artık oturdular. Takım savunmasını güzel yapıyorlar. E, çok güzel bir e, final maçı bizi bekliyor yani bu konuda hiçbir şüphemiz yok.
Vallahi aynen o şekilde olacak. Yani ben de şimdi iki takımın futboluna baktığım zaman Sencer, hani sahada taktiklerin olduğu futbol oynamaya yönelik iki takım göreceğiz. Artılarıyla eksileriyle, hani artılarıyla eksileriyle baktığımız zaman da benim maçla ilgili analizim şu şekilde olacak. Şimdi iki takımın kalecisini baz alalım. Bir kere Deloitte'un kalecisi daha tecrübeli.
Evet.
Ha, Recep bu hafta iyi oynadı. Hani beklenen o performansını, belki ondan istenilen performansı yakaladı. Ama sonuçta hala bir ümit değil.
Evet.
Yani ümit olması için de daha on fırın ekmek yemesi lazım ki bunu kendisi de biliyordur.
Ama şunu da söyleyelim. Yani biraz defansın kalitesinden e, Recep artık çok çok sırıtmamaya başladı.
Çok fazla öne çıkmıyor zaten. Çok, yani ama ne oluyor? Bir hava topu bir geçti mi tık gol oluyor.
Evet.
Yani hani İstaç'a yakışmayan, hani o yenmez denilen goller geliyor. E şimdi gelelim bir diğer kanat mevkilerine, yani savunma anlamında baktığımızda. Bir tarafta Hakan gibi bence turnuvanın en iyi stoperi.
Evet.
Popescu.
Evet, evet.
Tam bir Popescu.
Evet.
Soğukkanlılığı, kaptanlığı, duruşu, geriden oyun kuruşu, her yönüyle tam bir Popescu.
Takım bir de çok güzel şey yapabiliyor yani toplayabiliyor.
Okuyabiliyor aynen. Yani tam bir Popescu. Gelelim diğer tarafın defansına baktığımızda Sertan. Müthiş bir adam. Yerinde, zamanında, hızıyla, her yönüyle yerinde olan bir adam.
Orta sahada burada bence Feridun daha çok ağır basıyor Mustafa'ya göre.
Ee, Feridun özellikle artık bir, bir de e, şundan da kaynaklanıyor sanırsam, e, takımdakiler biraz Feridun'a takıldıkça bu ona bir e, artı avantaj sağlıyor.
Yaşı ve tecrübesi diyelim.
Yani bir e, hadi bakayım bak ben bunu da yapıyorum.
E şimdi, e şimdi teknik heyette Harun Bey var.
Hani bunu da görün der gibi.
Kenar yönetimde biliyorsun. Şimdi Harun Bey Feridun'un o yıldızlığını söndürmek için Sezgin gibi iyi bir topçu attı. E Gerard Uğur geldi.
Evet.
Hani şimdi bu, bu çocuklar çok iyi topçular. Hani işlerini çok iyi yapan topçular ama bu Feridun'a artı bir tepki verdi. Hani çok artı bir katkı sağladı. Bu da ne oldu? Feridun'un oyununun bir üstüne bir kat daha kattı.
Ee, şunu biz yaşadık diyelim en azından. Ee, forma rekabeti oluştu artık İstaç'ta. Orta saha mevkinde özellikle.
Ya İstaç'ın zaten o Türkiye şamp İstanbul şampiyonu, Türkiye şampiyonu, İzmir'de şampiyon olamamasındaki en büyük neden buydu. Bunu çok iyi biliyorlardı. Hatta o yüzden bir dönem ara verdiler. İyi bir kadro kurup tekrardan geldiler.
Evet.
Yani ne yaptılar? O zaman bir Feridun vardı. Feridun'un yerine girecek bir yedek yoktu. Bir Vahit vardı. Vahit'in yerine girecek bir yedek yoktu. E şimdi bunlar olmayınca doğal olarak ne oldu? E takımda ister istemeden yeni güçler, yeni dengeler oluştu ama bence orta sahada şimdi Mustafa genç bir yetenek.
Evet.
Hızlı, seri, atik bir futbolcu ama ne dersen de bir Feridun ayarına gelemez. Yani burada ağır basıyor.
Te- tecrübe özellikle.
Forvet'e gelince genelde Gufran oynuyor İstaç'ta ama diğer tarafta yani tartışmasız turnuvanın da en iyi bitirici golcüsü.
Evet.
Yani bence Özgür'den sonra, Hunca Özgür'den sonra hani hatta Hunca Özgür'den demeyelim. Yani Hunca Özgür'le gol krallığı açısından yarışan bir isim ama yani Serhat bence, yani Jardel Serhat dediğim benim isim, yine takımının finalde en büyük kozu olacak.
Hı hı. Evet. Ama şunu söylemek istiyorum. Ee, Serhat bu hafta e, izledik tabii Eroğlu maçında. Yani ben en azından bir pozisyonda değinmek istiyorum. Buradan eleştiri yapmak istiyorum. Kaleci çalınmamış olmasına rağmen topu biraz ayağında dolandırdı.
Kritik dakikada aynen daha maç iki sıfır falan yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
O da ne biliyor musun? Özgüven. Ama bak finalde o özgüveni yedirirler adama.
Yani şimdi finalde onu yaparsan atamayanı atarlar.
İstaç var karşında. Bir tane yakalarsın atarsın. Atamazsan iki tane yersin kalende.
Evet, bin pişman olursun.
Geçmiş maça döndüğümde Deloitte İstaç maçında Deloitte çok akıllı bir taktikle oynamıştı. İstaç'ı ilk kez zorlayan bir takımdı.
Evet.
İlk kez bu kadar İstaç'ın hani ayaklarını yere basmasını sağlayan bir takım olarak karşılarına çıkmıştı. Bu maçın ben o kadar dengeli hani gene geçeceğine, final maçı sonuçta heyecan, stres ayrı bir şey ama ben bu maçın o maç gibi daha böyle pozisyonu az maç olacağını, Deloitte ne kadar savunma yaparsa yapsın o set açılır.
Evet.
Yani o set açılır çünkü ikinci maç İstaç'ın bir teknik direktörü Ümit de gece gündüz C D'lerle yatıp kalkan bir adam.
Evet.
Hani bu işi çok iyi yapan bir adam.
Keza Deloitte'un hocası gibi.
Ama şunu söyleyebiliriz. E, tabii ki alıştığımız bu e, özellikle son zamanlarda pop, popüler olmuş bir söz. Yani Deloitte kalenin tre, e, tren otobüs çekmeye çalışacak. Ama e, tabii
Sen diyorsun ki Deloitte bir Mourinho taktiğiyle bu işe finale gitmeye çalışacak diyorsun şampiyonluğa.
ama şunu söylemek istiyorum. E, şeyin yani geçen internette gezerken bir video izlemiştim. Wayne Rooney'nin bir videosu. E, şut çekiyor, otobüsü kalenin içine sokuyor topla beraber. Yani en azından hani burada demek istediğim İstaç'ta da bu tarz bir şey bekleyebiliriz yani. Ne kadar o, otobüsü çekseler de kalenin önüne Deloitte'da İstaç bu yani.
E şimdi yani İstaç'ın bitiricici ayakları var.
Şimdi şuna bir değinmek istiyorum. M N G maçında maç bir başladı. Daha bismillah iki tane topla direkten döndü. Kale gördüklerine vurdular. Bu rakibi hemen bir demoralize etti. Bir baskı altına aldı. E bu maçta da aynısını yapsalar. O, o maçta iki tane top direkten döndü. Bu maçta belki yani şans biraz güler. Mesela diyorum İstaç'a. Bir bakarsın iki sıfır öne geçebilir.
Her şey olabilir. Yani bu maç gerçekten seyir zevki bir kere çok yüksek olacağı kesin.
Evet.
Ama maçın bir kritik yerine ve eleştirim Deloitte'un teknik yönetimine. Yani yönetimine sesleniyorum ben buradan Deloitte'un. Ya hatta klasik her sene yaptığım serzenişlerim. Ey Deloitte yönetimi! Sözlerim size. Bu takım, bak bu takım finale kadar gelmiş. Kimi zaman zorlanmış, kimi zaman mücadeleler etmiş. <laughs> Yani çok ciddi sirkülasyonlar yaşamış, zorluklar yaşamış bir takımdan bahsediyoruz biz. Bu <clears throat> Deloitte takımını kenardan destekleyen bir tane kişi yok.
Evet.
Tek destek vereni kendi takım arkadaşları.
Yedekler taraftar görevi görüyor yani.
Yedeği, hocası vesairesi.
Evet.
Ya bu böyle olmaz. Yani bu takım finale çıkacak bugün. Yani pazar günü finale çıkacak bu takım.
Hayır bir de şöyle bir şey var. Pazar günü belki hani e, mümkündür kupayı kaldıracak.
Ben sana söyleyeyim.
Kupayı kaldırırken sevinecek taraftar yok.
Kaç kişiler? on iki kişi, on beş kişiler. Değil mi?
Yani.
Oyuncu sayısı on beş. iki de yönetimden say on yedi.
Hayır şöyle bir şey var. Hadi hepsi geldi takım. E, takım oyuncuları neticede kupayı kaldırmaya gelecek. Kö- köşeden alkış tutacak bir Müslüman yok ya.
Alkışlayacak yok ya. Alkışlayacak yok. Alkışlayacak yani. Alkışlayacak yok ya. Hani alkışlayacak takım. Aa, kupa Deloitte'un ellerinde müzik çalıyor. Büyülü Şampiyonlar Ligi müziği. We Are The Champions'lar çalıyor. Şöyle arkana dönüp bir bakıyorsun.
Kimse yok.
Orada hani ikincilik madalyasını almış bir İstaç.
Ya bir de bir de şöyle bir şey var. Ya bir tane taraftarın gelir. Ya bir meşale yakar ya köşede. Ne bileyim bir bayrak açar. Ya bir Deloitte yapar ya.
Söyleyeyim. Bak.
O bile yok.
Bak. Maç öncesinde şimdiden söylüyorum. İstaç Taraftarları karnaval yerine çevirecek orayı.
Evet. Ya bir de geçen bir seneden bildiğimiz var.
Ben konuştum kendileriyle. Bu haftaki gelen sayısı bu haftanın gelen sayısının daha fazlası gelecekmiş. Aldığım bilgiye göre İstanbul Şampiyonası'na. Köpük şovlarla, konfetilerle, işte meşalelerle yakacağız, yıkacağız dediler ki onlar bir İzmir deplasmanı var.
Evet.
Sevgili Deloitte yönetimi İstaç'ın kale arkası tribün komple kocaman bir bayrak dalgalanıyor. Meşale şovlar, tribün şovlar. E bu takım niye İstanbul şampiyonu oldu?
Evet.
Çok zorlu bir rakibi yendiler o zaman da. Öyle bedavaya şampiyon olmadılar İstanbul'da. Gittiler. O taraftarın gücü, desteğiyle o ambiyans, golden sonra sevinecek adam yok ya Deloitte'da.
Evet ya ancak işte takım içinde hani bir tribüne koşayım ne bileyim işte e, veyahut da hani ya e- evladın en kötü getirirsin, oğluna doğru koşarsın, kızına koşarsın.
Ya bir kere bak. Yani bak bir kere şöyle bir şey var bak. Business Cup İstanbul'un en büyüğü.
Evet.
Deloitte denilirse şayet kimse yok. Bir de bu takım Türkiye şampiyonluğunu oynayacak. Yemin ediyorum sana var ya, diğer illerden bir otobüs, bir otobüs taraftar gelecek diğer illerden.
Dalga geçerler adamla ya.
Deloitte'de hala ses yok. E, yazık günah artık ya.
Yani.
Ha ben Deloitte'un oyuncularına kızmıyorum. Oyuncularına yazık günah. Bu takım şu kalitede futbol oynayan bir takımın taraftarı olmuyorsa yazık.
Evet.
Dünya markası, yanlış anlama. Hani öyle köşede köşede bir tane bayi böyle küçük dükkan değil yani. on beş tane çalışanı yok. Binlerce, yüzlerce çalışanı var.
Evet. Koskocaman Deloitte'den bahsediyoruz yani.
İstaç belediye firması zaten. Hani gücü belli, taraftar gücü belli, yönetimsel gücü belli.
Evet.
İstaç bu hafta orayı yıkarken bir tarafta sadece işte beyaz turuncu, yeşil turuncu İstaç taraftarlarını göreceğiz. Diğer tarafta dört tane, bir tane yönetim mavi formalı insan göreceğiz.
Mavi, mavi formalı.
Yazık.
Yani.
Yani bu söylemim çok önemlidir. Israrla da altını çiziyorum. Eğer bu maçta taraftar gelmezse Deloitte'un şampiyonluk yalan olur.
Evet.
iki iki daha dörttür.
Evet.
Ben söylüyorum.
Ya görmüş geçirmişiz neticede. Bu, bu işi ilk defa yapmıyoruz.
dört tur, dört, dört dönemleri Business Cup görmüşüzdür. Taraftarı olan takımın biz bu işte tur atladığını gördük.
Evet.
Sandos takım vardı geçen sene İstanbul şampiyonu. Taraftarları geldi, şampiyon yaptı. Yani o yüzden
Hatta şöyle bir şey var. Sandoz'un biz e, iki sıfır geriden maçı iki ikiye getiriyor.
tabii ikiye getiriyor ve taraftarın müthiş bir desteği var.
Ve penaltılarda alıyor maçı ve bu hani bu şey hani Milan Liverpool maçı gibi giden maçı geri getirdiler ve
Giden bir maçı çeviriyorlar. Ah, dön geriye bak, iki sıfır maç. O Sandos takımı taraftar haydi haydi bastırın çocuklar, kazanacağız, inandık size.
tabii meşaleler açıldı, şeyler oldu.
iki sıfır oldu. İkinci golü yediler, meşaleleri kendileri yaktılar. Hatta millet dedi ne yapıyor bunlar falan, hani öbür takıma mı sevinmeye başladılar yorumları geldi.
Evet. Evet.
Adamlar inandılar, maçı iki ikiye oradan dediğim gibi penaltı.
Yani
İstanbul şampiyonu, oradan Türkiye şampiyonu.
ya şöyle bir şey var. Hani ben kendi adıma söylüyorum. Ben futbolcu olsam, eşim dostum olsa hani hiç değilse onlar için oynarım yani. Buraya kadar getirmişim onları deyip bir adım fazla atarım.
Ya bir de gurur ya, gurur. Yani Düşünsene, oyunda oynuyorsun, annen, baban, şirkette çalışan, yanında iş arkadaşların seni orada o yedi kişinin olduğu o seremonide, o kon...
Tabii ki.
Yani muhteşem bir görsel şov olacak. Belki hava daha tam kararmadığı için belki hani ışık şovlarımız olmayacak ama diğer görsel anlamda müthiş şovlar bizi bekliyor.
Evet.
Yani bu şovun hakkını bu tarafta bu takım hak ediyor ya.
Evet. Yani, e, artık el insaf diyelim. Umarım bu hafta artık bu, e, serzenişlere değinirler.
Gelelim, gelelim sadetimize sevgili Sencer. Senin maçtaki favorin kim?
Şimdi, e, geçen hafta İstaç'ın karşısında bir iddia kaybettim. E, yenilen pehlivan güreşe doymaz diyelim. Ben tekrardan Deloitte diyeceğim.
Valla yani artık nice senin gibi arkadaşlarla burada yorumculuk yaptılar. Nice senin gibi arkadaşlar geldi geçti. Ama hiçbirinin yüzü gülmedi. Hebun Aslan, Recep Coşan, Şahin Gündem ve Sencer Şenyurt da bunların arasına artık girdi.
Ama bir de, bir de şuna değinmek lazım. E, ben kendi açımdan şunu söylüyorum. Ben genellikle sürpriz oynadığım için yani biraz bankocu gitmediğimden ötürü. Yoksa yani iki iki dört eder. Herkes, e, Real Madrid'i ne bileyim bir Barcelona'yı seçebilir. Ama ben biraz daha, e, şey ne derler halkın <laughs> emekçinin, işçinin yanında gibi hani, e, Glasgow Rangers Celtic gibi, hani ben orada Celtic gibi yani yüksek kesim yerine Glasgow işte sokaklardan her zaman işte bir yerden olan takım biraz o herhalde şeyden hani ne derler Türklükten gelen hani bizde hep mağdur olan sevilir ya. Ya ben o yüzden hani biraz daha ya belki şunu istiyorum yani tamam
Mavilerin, gök mavilerin yeneceğini mi?
ha, gök mavilerin yeneceğini ben söylüyorum ama işte şunu istiyorum. Yani bilmiyorum belki hani bütün takım izliyor mu programı? Çünkü bazen soruyorum soyunma odasında bazısı izlemedik diyor, unuttum diyor. Yani en azından izleyenlere buradan sesleniyorum. Yani M N G beni yaktı. Ya siz yakmayın bu hafta.
Valla bak ben şimdiden buradan söylüyorum. Deloitte en çok takdir ettiğim bu programda takımlardan biridir. Hani elli birinci dakikada hani baştan beri bazen eleştirdiğim ama o son haftalarda koydukları performansla yazılarımda da övdüğüm bir takım. Keza kaleci Taylan'ın inanılmaz performansının yükselişi. Bak bu, bu maçta Taylan çok kritik bir rol oynayacak.
Evet.
O kesin. Ya o kesin bak. O bir kesin. Onu bir kenara koy.
Ben şunu söylemek istiyorum. Deloitte'da yani çok iki uç mevki Yani kaleyle forvet.
Yani atanla tutan, bak atanla tutan, yani atanla tutan formunda olursa hani senin favori olarak göstermiş olduğun Deloitte hakikaten kupayı kaldırabilir.
Evet, bu işi götürecek bence. Bir de şu yüzden ben asıl Deloitte'de favori gösteriyorum. Abi belki on tane basın toplantısı yaptık sizde. on tane belki yaptık. Yani bu İstaç maçından sonra her basın toplantısı iki geyiğimiz vardı. Bir dokuzarlı turnuvalardan geldik buralara, yedişerliğe alışamadık. Bir de İstaç işte daha alışamadık. O yüzden yenildik. Finalde yeneceğiz. Abi ba-, madem bu kadar laf oldu, bu kadar söz döndü. Hadi Odri meydan. Ben gene arkanızdayım. Ama bu hafta da beni mahcup ederseniz ben de bu, yani ben kendim yanarım, Deloitte'u da yakarım.
Roma'yı da yakarım diyorsun. Ee, Gök Mavilerini sen kazanacağını söyledin. Ben turnuva tecrübesiyle, hani oynadıkları futbolla ve daha önce Deloitte'u yendikleri için ve o maçtaki çıkardıkları derslerden sonra performansını yükselten bir İstaç'ın hedefinde bir Türkiye şampiyonluğu olan, İstanbul'dan daha çok baştan beri Türkiye şampiyonluğu hedefleyen bir İstaç'ın ben buradan kolay kolay Deloitte'u yeneceğini düşünüyorum.
Ben bir de hani şöyle bir şey katıyorum ortaya. Ee, yok ben, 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 <laughs> ben direkt kendim adıma gireceğim.
Ben iddiaya girmeyeceğim seninle. Üzülüyorum çünkü sizlere.
Deloitte maçı kaybetsin. O kadar diyorum. Artık yani, e, bir baktıkça bana utansınlar diye haftaya elli birinci dakikada Deloitte maçı kaybederse saçlarımı beş numara olaraktan göreceksiniz.
beş numara olarak göreceksiniz. Şöyle yapalım. Farklı bir konuma getireyim senin iddianı. Fark kadar vuralım. Bir fark beş numara olacak. Hayır bak, bir fark beş numara. Hani tam ters oran. iki fark dört numara. üç fark üç numara.
Ya
dört fark iki numara. beş fark bir numara.
şimdi Deloitte tutar beş yer. <laughs> Bana gıcıklık olsun diye
Sana niye gıcıklık olsun diye yesin abi. Adam İstanbul şampiyonu olacak şimdi Sencer.
U-, usturayla, usturayla hani hayır maç gitti der. Son dakikalarda tutar madem Sencer de böyle bir şeyler dedi bize diye. Gider kendi kalesine falan atar. Buraya ustura kafayla gelmeyelim şimdi.
Yok, ben öyle bir şey olacağını zannetmem. Büyük bir iddia koydu gene Sencer arkadaşımız ortaya. Ben herhangi bir iddiayla gelmedim. İddiaya da girmiyorum çünkü artık üzülüyorum sevgili kardeşlerime. E ben de kilo aldım biraz hani kazandığım iddialardan dolayı. Ben İstaç'ın şampiyon olacağını düşünüyorum ama herhangi bir fark tahminim yok çünkü çok keyifli ve çekişmeli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Ama yanıltmama adına fark tahminimi kağıda yazıyorum. Şöyle biraz düşüneyim. Hatta bir skor tahmini yapacağım Sencer. İyi oku. Bak bir skor tahmini yaptım.
Tamam.
Fark da bunun ya artı biri olur ya eksi biri olur.
Ee, ben de bir skor tahmini yapacağım buraya.
Pazar günü cebimizde olacak bu kağıt, yanlış anlamayın. İsteyene maç sonunda gösterebiliriz.
Benim de skor tahminim bu.
Hangisi olursa olsun fark etmez.
Evet.
Tamam.
Gene iddialarla bitirdiğimiz bir Business Cup elli birinci dakika yarı final programını sonlandırdık. Artık finale sayılı dakikalar, sayılı günler, sayılı saatler kaldı. Biz inanıyoruz ki herkesin şu anda final için hem kafasal anlamda hem takımsal anlamda hazırla-, hazırlandıklarını düşünüyoruz. Pazar günü saat on altı civarlarında muhtemel olarak oynanacak final mücadelemizin her yönüyle görsel bir şölene dönmesi için hem siz takımlarımızın hem taraftarlarınızın, ailelerinizin ve bizlerin de katkılarıyla muhteşem bir İstanbul finali bizi bekliyor. Burada tabii biz iddialaşıyoruz. Bunlar işin naif kısımları, şaka kısımları ama bizim asıl istediğimiz, geçen sene de ben buradan seslenmiştim. Geçen sene İstanbul'da kalan o büyük kupanın, o iki kişinin zor taşıdığı o görkemli kupanın yine İstanbul'da kalması.
Olmasını istiyoruz.
Hangi takım, Deloitte veya İstaç, hangisi tur atlarsa atlasın.
Biz onu tutacağız. Neticede bizim İstanbul'umuzu temsil edecek.
Aynen.
Ben basın toplantılarında söylemiştim bunu.
O kupa yine bu boğazın sularında görsel şovunu yapacak ve diğer iller İstanbul'a geldikleri gibi gidecekler.
Gidecekler. Bir de e, şunu da ekleyelim. Biz sadece İstaç ve Deloitte taraftarlarını değil, bizim turnuvamıza katılmış olan, emek vermiş olan, top koşturmuş olan bütün katılımcılarımızı da finalde yanımızda görmek istiyoruz diyelim.
Programı sonlandırmadan önce geçen senelerde çok fazla konuştuğumuz, irtibat kurduğumuz, zaman zaman tartıştığımız bir isim var. İzmir'den sevgili Buğra'yla yine bir göndermede bulunuyorum. Dönem yaklaştı. İzmir'in şampiyonu İstanbul'a gelecek. Buğra Efendi geçen sene o kupayı alacağız, Mustafa hayal görür demişti.
Evet.
Ki beni bunu, ben burada toplantıda da yoktum o zaman. Diğer bölümdeydim final zamanı. Geldi orada paltosunu giymiş şık bir şekilde, soğuk bir İstanbul akşamı. Kartal'dayız. Ellerini koymuş cebine, işte maçı izliyor, kesin aldık havalarında. Ama iş döndü. İstanbul takımı Sandos kupayı kaldırırken sadece şöyle bir Buğra'ya baktım. O da başını öne, başını öne eğmiş.
O ona yetti.
İzmir'e nasıl döneceğinin hesabını yapıyor. Buradan yine Buğra'ya da sevgilerimi iletiyorum. Çok güzel program sunuyorlar onlar da. O yönden de tebrik ediyorum. Haftaya pazar günü daha doğrusu final mücadelesinde görüşmek dileğiyle herkese iyi günler.
Esen kalın. Kes buraya. Ha tamam ya, bu böyle bir dakiklik yok.
Bassana şuraya.
Yok lan duydum artık. O kadar da değil.
<laughs> Aga karşı dükkan alıyormuşsun.